Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Ben Ender Hoca. Birçok arkadaşımız Facebook fan sayfamız üzerinden bizlere sorular yöneltiyor. Bunlara biz olabildiği kadar yanıt vermeye çalışıyoruz ve devam edeceğiz bu sürecimize. Ve bu kısa videolarımızda da destek olmaya çalışacağız. Ve bugün asıl bu videonun konusu sizlerin de çok zorlandığı Z ve T puanları olacak. Z ve T puanına bağlı ÖSYM'nin standart soruları vardır ve yorum soruları da karşımıza çıkar. Öncelikle Z ve T puan ne olduğunu kavratacak olursak biliyorsunuz ki istatistikte bazı sorular, soru kalıpları vardır. Bunlardan birincisi ise ya da bu konu içerisindeki önemli olan sorumuz nedir? Bireysel başarı ile ilgili olacak yorumlardır. Yani eğer bir öğrencinin sınıf içindeki durumunu, bir öğrencinin başarı durumunu ortaya koymak istiyorsak Z ve T puanlarını baz almak zorundayız. Yani ana noktamız bireysel başarı. Peki Z puanı nasıl bulunuyor derseniz, bir öğrencinin puanını ortalamadan çıkartıp sapmaya böldüğünüz zaman bulduğunuz değere biz Z puanı diyeceğiz. Nasıl yorumladığını biraz sonra söyleyeceğim. Ve bununla paralel kullandığımız puansa T'dir. T'nin Z'den farklı olan doğru düzgün bir yanı olmamakla birlikte çok da esprisi yok. Bunu baştan söyleyelim. Peki niçin kullanılır derseniz, Z puanı eksili ve virgüllü ifadeler alabilir. Bunun anlamlı hale getirmek için T puanını hesaplarız. Yani Z puanı 10 ile çarpıp 50 ekleyerek yaptığımız bir işlem türü. Yani örnekleyecek olursak eğer Z puanı 1.2 ise T puanı buradan ne olacaktır? 10 çarpı 1.2 artı 50'den yani 62 olarak karşımıza çıkacak diyebiliriz. Yani arasında sadece böyle bir farklılık var. Yorumsal hiçbir farklılık yoktur diyoruz. Peki Z puanı ile ilgili nasıl bir soru gelebilir? Karşımıza nasıl çıkabilir? O zaman hemen geçiyoruz. İki kalıbım var. Basit ve zor hali olarak karşımıza çıkacak sorumuz. Basit örnek olarak verilen soru şudur. Bir sınav yapılmış. Bu sınav sonucunda aritmatik ortalama 60 ve sapmayı 5 olarak karşımıza çıkartıyor. Ve bu sınavdan Ahmet'in aldığı puan 70. Dolayısıyla bunun Z puanını bize soruyor. Çok basit tabii ki. Formülde aynı şekilde öğrencinin puanını ortalamadan çıkartıp sapmaya bölerek bulmamız mümkündür. Yani burada öğrencimizin puanı 70. Ortalamamız 60. Dolayısıyla böl diyoruz sapmaya, yani 5'e. Burada Z puanımız 10 bölü 2'den ne olacak? 10 bölü 5'ten artı 2 olarak karşımıza çıkar. Şimdi bunu bulmak çok mesele değil. Yani KPSS'ye öyle böyle çalışan herkesin bulabileceği bir sonuç olarak karşımıza duruyor. Ama ÖSYM tutup da bize garazi var ve diyecek ki evet bulabilirsin ama bana diyor ki Ahmet hakkında yapılacak yorumlar nelerdir? Önemli olan kısım aslında burası. Şimdi buradan yola çıkarak yorum yapmanız pek mümkün olmayacak. Bununla ilgili hemen çok sevdiğiniz, aşık olduğunuz bir grafiği karşınıza çıkartıyorum.
Normal dağılım eğrisi. İşte bizim için önemli nokta burası. Bakın az önceki değerlerimiz burada yatıyor. Biz burada Ahmet'in Z puanı ne olarak bulmuştuk? Artı 2 olarak bulduk. Dolayısıyla Z puanının artı 2 olduğu yer şurası olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla grafiğimizde öğrencimiz şurada bulunuyor. Yani bu ne demektir? Grafiğe göre öğrencimiz kendisinden yukarıda olanlardan başarısız, kendisinden aşağıda olanlardan başarılıdır. Dolayısıyla öğrencimizin puanından daha yukarıda olan öğrenci sayısı normal dağılım eğrisine göre %2, %0.5. İkisini topladığınız zaman %2.5'lik bir değer yapar. Yani bu şu anlama gelir. Bizim öğrencimiz sınıfın %2,5'undan daha başarısızken geri kalan 97,5'undan daha başarılıdır yorumunu yaparız. Yani Ahmet'le ilgili yapılacak yorum budur. 2,5'tan başarısız, 97,5'tan başarılı. Diyelim ki biz bunu Z puanı eşittir nasıl bulmuştuk? X eksi X ortalama bölü sapmadan bulduk. Bu formülü unuttuğunuzu varsayalım. İnsanlık halidir. Herkes her şeyi unutabilir tabii ki. Ama çözümümüz basit. Formülle zaten yapmanıza gerek yok. Bence amele işidir. Daha kolay bir yöntem var. Nedir? Öncelikle normal dağılım eğrisi ile ilgili daha sonra size ayrıntılı bilgi veririm. Ama bu normal dağılım eğrisinin tam orta noktası dediğimiz şu bölge biliyorsunuz ki aritmatik ortalamanın bulunduğu bölgedir. Dolayısıyla aritmatik ortalama burası olduğuna göre ve sınavdan 60 ortalama elde ettiğimize göre demek ki buradaki puan kaçtır? 60 puana tekamül ediyor. Atraksiyonumuz şudur. Standart sapma dediğimiz değer 5 verilmiş. Şöyle bir mantık vardır. Sapma dediğimiz şey bir puanın ya da puanların aritmatik ortalamaya uzaklığıdır. Yani her bir dilimde bizim kaç puan uzaklaşacağımızı gösterir. Dolayısıyla sapma 5 verildiğine göre yukarı doğru çıkarken ne yapacaksınız? Artıracaksınız, aşağı doğru azaltacaksınız. Dolayısıyla 60'tan artı 1 birinci dilime geçerken 5 ekleyeceksiniz. 65. Daha sonra 70. Daha sonra 75. Yani 5 5 artırdık. Tekrar iniyoruz. 55, 50 ve 45 olarak karşımıza çıkar. Bizim öğrencimizin puanı kaçmış? 70. O zaman 70'lik puan burada olduğuna göre burası neresidir? Dikkat edin, işte burası. Artı 2 olan yer. Yani Z puanının buradan da artı 2 olduğunu çok net görebildik. Ve dolayısıyla aynı yorumları yapabildik. Tekrar bunu tazeleyelim. Bir örnekle şekillendirelim. Diyelim ki aritmatik ortalaması gördüğünüz gibi 40 olan, sapması 3 olan bir sınavdan Ali bu sefer karşımızda 37 puan almış. Demek ki ortalama 40 olduğuna göre bu sefer ben şuraya 40 yazıyorum. Çünkü aritmatik ortalamanın tam olduğu yerde 40 puanımız esas alınıyor. Her bölmede kaç puan uzaklaşacakmışız? Sapmaya göre, yani 3 puan. O zaman uzaklaşalım. 43, 46 ve 49. Geri geliyoruz. 37, 34 ve 31 olarak karşımıza çıkıyor. Ali'nin aldığı puan 37 olduğuna göre Ali demek ki şurada bulunuyor. Yani Z puanı kaçmış o zaman? Eksi 1. Aynı yorum yapıyoruz. Sağ tarafına göre başarısız, sol tarafına göre başarılı olduğunu varsayarsak şuranın tamamını toplarsanız 0,5, 2, 13,5 yani %16 yapar.
O zaman %16'dan başarılı olan Ali geri kalan 84'ten başarısızdır yorumunu yaparız. İşte ÖSYM'nin size sorabileceği en zor ZT puanı soruları budur ve yorumu da bu şekilde karşımıza çıkar. Ha ya hocam biz burayı nasıl ezberleyeceğiz bu değerleri? Ezberlemene gerek yok. Dilim olarak düşünüyorsun. Bu bir normal dağılım olduğuna göre şurayla burası, burayla burası, burayla bura, burayla burası eşittir. Ve bunu neye göre yapacağız? Ölçme değerlendirmede 3 tane standart dilimimiz vardır. 68, 95 ve 99. Bakın şu aralık 68 olduğuna göre bunu bilmen yeterli zaten. 68 2'ye böl 34 34. 95-68 arası 27'lik fark var. 27'nin yarısı burada, yarısı burada. 13,5 13,5. 95-99 arası %4'lük fark var. Yarısı burada, yarısı burada. 2 2. 99 ile 100 arasında 1 var. 2'ye böl 0,5 0,5. İşte işimiz bu kadar basit. Bunlarla ilgili başka videolarım da olacak tabii ki ama ZT puanı ile ilgili yapılacak yorumlar bu kadar nettir. Bizi tabii ki nereden takip ediyorsunuz? Ender Hoca Eğitim Bilimleri fan sayfasından takip edebilirsiniz. Eğitimdeyiz fan sayfasından takip edebilirsiniz. Ender Hoca KPSS ya da Facebook Eğitimdeyiz Facebook sayfasından her zaman birlikteyiz. Kendinize çok iyi bakın.